Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda ben ve Hayri abi ve hmm, şu anda Mete de yani burada.
Mert. Evet arkadaşlar, şu anda kale savaşları edeceğiz. Kim kazansa ona tam tamına dört yüz Robux verilecek. Evet.
Evet yani yanlış duymadınız.
dört yüz Robux. Burada Mert. Gördüğünüz gibi burada Mert. Burada da Hayri ve Met ve Akın var. Evet arkadaşlar, bugün bugün kale savaşı yapacağız.
Yani arkadaşlar.
O zaman başlasın mı?
Yani
Akın.
başlasın.
Tamam. Şöyle hemen sen ok falan al eline. Dur bir kanka, bir bekle. Kanka. Dur bir dakika, sana sana bundan sana bundan vereceğim.
Arkadaşlar tapu ya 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 şa şa şa
Al kanka, verdim. Evet arkadaşlar, savaş başlasın. Ya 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 şa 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 ya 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 İsyan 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 isyan.
şa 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 şa. Ya.
Evet arkadaşlar, öldü. Hemen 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 şunu şöyle kucağımıza alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kendi kalemize götürüyoruz ve
Arkadaşlar bayılttık şu anda yani.
bizim kölemiz. <laughs>
Hayri gel abi. Abi gel gel gel.
Kanka bunu zindana kapatacağız. Gel buraya hemen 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 hemen.
Abi divana bayılt yani. Yani koltuğun altına dön.
Hayır hayır, aşağı. Hemen aşağı. Hemen hemen, tamam.
Arkadaşlar siz Roblox'ta hangi oyunu seviyorsunuz yani?
Evet. Burayı şimdi açacağım ben. Bir dakika, şunu şöyle bir yere indireyim.
Kaçalım mı?
Hayır. Ay. Şöyle şunu. Girdi. Evet arkadaşlar, bunu hapishanemize saldık.
Kapattık yani.
Şöyle kapanmıyor. Niye kapanmıyor? Kapansana oğlum.
Hayri kapatsana bunu şunu.
Heh, tamam.
He, kapandı.
Evet arkadaşlar, şimdi onu hapsettik. Bakalım neler olacak.
Bizimle uğraşmak ne demekmiş görsün bakalım.
Evet arkadaşlar. Neredeyim ben? Burası. Beni çıkartın. Roblox tayfa hemen.
Açtı.
Açtı ya, nasıl kapatma?
Kiliti, kiliti, kiliti.
Kapatmıştık yani. Ne oldu buna şuna?
Ben yanlışlıkla açtım.
Kaçalım mı yoksa?
Yok yok.
Ha, yok, kapandı.
Hemen beni çıkartın buradan Roblox sayfası. Yoksa sizin işinizi bitiririm.
Çıkartmıyoruz yani.
Evet, çıkartmıyoruz. Sen sonsuza kadar burada kalacaksın. <laughs> Hayır, olamaz.
Arkadaşlar bu arada yani kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bunlar için emek veriyoruz biz. Seni bıçaklarım. Evet.
Atın. Ok savaşı.
İsyan, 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 isyan. Lan.
Ya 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 şa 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 hayri akın.
Lan, lan durun, lan durun, lan durun, lan durun. Hayır. Hayır. Lan.
Hey!
Kapı açıldı.
Ana.
Arkadaşlar kapı açıldı, olamaz. Hemen.
Kaçın.
Tamam tamam, örttüm. Lan kapı açılmıştı şimdi. Ya ya ya. Şa şa şa.
Oh be, kapandı.
Oh. Arkadaşlar sonumuz yoksa kötü gidiyor, yemin ediyorum. Al sana. Pis suçlu. Ha.
Pis suçlu ya. Bize meydan okuyorsun.
Evet. Şimdi sana meydan okumak ne?
Sonra da kaybediyorsun yani.
Evet. Evet arkadaşlar, sizin için burada ben yani Hayri varım. Ve burada Akın var. Hani biz bu videoyu zorla çekiyoruz. Yani montajı bile çok zor arkadaşlar.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar şunun ikinci bölümü de gelsin, isteyenler like atsın.
Evet arkadaşlar. Şu anda burada pis suçlu ve geziyor. Şu an biz onu çıkartmayacağız ama. Neden?
Hayır abi, belki
Efendim.
şurada beklemekten de gezelim mi?
Evet ya, gezerim gezerim ne demezsiniz. Evet arkadaşlar, hemen biz buradan gezelim biraz. Çünkü çok yorulduk. Kanka orası gizli yer, gizli yer. Tamam. Gel kanka. Ha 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 ha. Roblox tayfa gitti.
Ha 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 ha.
Şimdi burayı açıp kaçabilirim. Gel kanka kanka gel gel. Biz burada böyle bekleyelim. Kanka.
Yukarıya gelsene abi.
Ne diyorsun?
Hayır abi.
Efendim. Efendim.
Abi yukarıya gelsene yani.
Tamam. Ha ha ha. Kaçtım. Roblox sayfa asla beni bulamayacak burada. Ha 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 ha. Şöyle kaçayım.
Ha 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 ha.
Hayri abi ne oldu?
Hiç hiç gel. Kanka. Kanka. Kanka bir yukarıya çıksana.
Çıktım çıktım.
Yukarıda sanırım.
Şu neden açılmıyor ya?
Bilmiyorum. Ha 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 ha. Roblox sayfa beni bulana gibi.
Açılmıyor Hayri abi.
Dur açılır şimdi. Heh tamam açıldı gir.
Abi açıldı mı? Oha be.
Ha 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 ha. Hayri girip beni as.
Aa, aa, aa.
Hayri girip beni asla bulamaz.
Kaçtı suçlu.
Nasıl? Nasıl kaçar?
Abi baksana aşağıya.
Gördüm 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 gözlerimle gör ama inanmıyorum.
Ya Allah.
Kanka kanka biz burada kaldık. Kanka çamurun içinde kaldım.
Kan kanka tuttum da şurası nedense yani olmuyor.
Hayır olamaz. Roblox sayfa beni buldu.
Kanka bayılttım, neredesin Hayri abi?
Buradayım.
Ay.
Hay. Ben neredeyim ya? Kanka. Kanka.
Efendim.
Geliyorum. Buradasın. Gördüm seni. Hemen onu hapise basalım. Kanka hemen onu hapise basal. Basalım.
Hayri abi.
Aç. Efendim.
Gelsene yani.
Geliyorum. Onu hemencecik hapise basalım. Dur bir dakika.
Kaçtı.
Hayır. Roblox sayfa. Sizden bunun bedeli çok kötü.
Bağlandı. Oh be.
Sizden bunun
Kurtulduk şundan be.
Sizden bunun hesabını çok pis soracağım. Roblox sayfa sizden nefret ediyorum. Ne diyorsun lan sen?
Sus yoksa polise söyleriz yani.
Aynen. Seni yoksa kendi...
İsyan mı istiyorsun ya?
Seni yoksa...
Al sana.
Seni...
İsyan yani.
Evet.
İsyan, isyan.
Yan, isyan.
İsyan.
Kırdım bunu yine. Onu kırdım. Ve bakın.
İsyan, isyan.
İsyan, isyan.
İsyan, isyan.
Evet arkadaşlar yani.
İsyan, isyan. Evet arkadaşlar, eğer bunun diğer bölümlerini istiyorsanızsa Akın, ben ve Mert de çekebiliriz.
Yani arkadaşlar bu videolar çok iyi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Hayri. Bu videoyu sizden tam tamına elli bin like istiyorum.
Arkadaşlar yani artık videoyu galiba dayandırmak ya lazım
Dayandırmak lazım.
Bitirmek lazım.
yani.
Görüşürüz.
Yani sağ olun arkadaşlar.
Evet, sağ olun.